Birlikte bunu başaracağız. Şimdi, şimdi bu çalışmaları yaparken burada e, kadın bu üç yıla çok önemli şeyler sığdırdık. Bugün buradaki yüz altmış tane hattın sahibi ve işin başında olan esnaf kardeşimizle bir araya geldik. Bu bir araya gelmenizden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Biz sizler için buradayız. Belediye olarak sorunların çözümü noktasında sınırda bir yıldız ilçe yaratma gayretimiz devam edecek. Bu yıldız ilçeyi yaratırken otogarımız eksik kaldı. Otogarı da en kısa zamanda ihaleye çıkarıp sizlerin hizmetine sunmak. Bu arada işimizi görürken geçici olarak güzergahı belirledik, alanı belirledik. Orada çalışmaya devam edeceğiz. Sorunlarınızla ilgili bütün her şeyi not aldık. Pazartesinden itibaren buradaki bir kardeşimiz Şerbet İçen'le beraber Urfa'ya gideceğiz. Onu çözmeye çalışacağız. Diğerlerini de Halap Başkanım takip edecek. Hem durakları hem diğer sıkıntılarınızın giderilmesi noktasında gerekeni yapacağız. Sizlerden de ricamız, bu taşıdığınız adamların e, verdiği paralarla çoluk çocuğunuza ekmek götürüyorsunuz. Ondan sonra iaşenizi temin ediyorsunuz. Bunun kıymetini bilelim. Yani Allah bize bu yolda ekmek vermiş. Bu ekmeğin de kıymetini bilelim. Onun hakkı, hukukuna da riayet edelim. Biz de diğer ilçelerde bir komite kuracağız. Yani oradaki çalışmalar nedir? Eksik nedir? Fazla nedir? Sizin görmediğiniz nedir? Onları da müsait bir zamanda önünüze arkadaşlarımızın tespitlerini koyacağız. Ve müştereken burada bir aile olarak hepimiz Akçakale'nin daha iyi bir yere gelmesi için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Ben inanıyorum ki yani Suriye kapı açıldığı andan itibaren burası bambaşka bir şey olacak. Buna inanın. Her şey, biz burada her zaman söylüyorum, Kürdü, Arabı, Türk'ü, burada bütün herkes Müslümandır ve birbirinin kardeşidir. Biz kardeşçe birbirimize sarılacağız. Sorunlarımız, sıkıntılarımız var. Bunları da tartışacağız, birbirimize anlatacağız, yol göstereceğiz ve çözüm ortaya koyacağız. Biz çözüm adamıyız ve bu noktada da çözmeye gayret ediyoruz. Buradaki esnaf kardeşimiz çok önemli. Çünkü dışarıdan gelen ilk sizinle karşılaşıyor. Bizim görünen yüzümüz sizsiniz. Olsun, yolunuz açık olsun. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah. Seneye yapacağız. Üst geçidi inşaatı devam ediyor. Altından geçiyorsunuz. Hastanenin karşısında asansörlü. Oradan geçip.